Kez oluyor ha. İlk kez başıma geliyor. Hiç bırakmamıştım.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Benzini çok koydu ya.
Kronikte de vurayım sana bir tane. <laughs>
Bozuk. Kronik. Bunlar da kronik.
Şey, ne o bujiler falan ıslandıysa belki şey yapar ya.
Bilmiyorum ki. O dizel mizel mi koydu ki?
Yok be oğlum, saçmalama ya.
<laughs> Dizel falan koymuş olamaz değil mi? İlk kez oluyor ha. İlk kez başıma geliyor. Hiç bırakmamıştım.
Oğlum mazotun renginden anlaşılır. Açsana şu deponun kapağını hele.
Ananı sikeyim. Baksana abi.
Ne kokuyor? Ha?
Bilmiyorum ki amına koyayım.
Mazot.
Benzin kokuyor değil mi?
Benzin kokuyor be.
Amına koyayım ilk kez.
Deneyeyim mi bir? Boşta değil mi?
Dur. Boşta herhalde, bassana. Öyle değil böyle. Ananı sikeyim. Niye öyle oldu?
Bizimki mübarek el oğlum.
<laughs> Biz cenabet miyiz kardeşim?
Sen cenabetsin.
<laughs>